Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karne notlarımı size gösteriyorum. Hatırlarsınız, söz vermiştim. Bir ayda 20 abone olursak karne notlarımı gösteriyorum diye. Yani sözüm kızmayın yani, çok fazla beklettim sizi. Özür dilerim. İlkten başlıyoruz yani. Dersler. Dersler Türkçe 10 çok iyi. Matematik 5 çok iyi. Hayat bilgisi 4 çok iyi. Görsel sanatlar 1 <laughs> çok iyi. Müzik 1 çok iyi. Müzik dersi yapmıyorduk ama neyse. Serbest etkinlikler pardon. Beden eğitimi ve oyun 5. Serbest etkinlikler 4. Beden eğitiminde ben hep oturuyordum. Nasıl öğretmen bana 5 verdi? Neyse. Ve haftalık ders saati 10. Çok iyi. 5 çok iyi. 4 çok iyi. 1 çok iyi. 1 çok iyi. 5 çok iyi. 4 çok iyi vermemiş. Birinci dönem çok iyi. İkinci dönem yazmıyor arkadaşlar. Neyse. İkinci dönemi de göstermeyiz artık. Ne yapalım yani? Bizim suçumuz mu? Ama bu arada gerçekten ikinci dönem yazmıyor. Bakın. İkinci dönem. İkinci dönem yazmıyor. Birinci dönem yazıyor ama ikinci dönem yazmıyor. Davranışlar. Okul kültürüne uyum çok iyi. Öz bakım çok iyi. Kendini tanıma çok iyi. İletişim ve sosyal etkileşim çok iyi. Ortak değerlere uyma çok iyi. Ortak değerlere uyma çok iyi. Çözüm odaklı olma çok iyi. Sosyal faaliyetlere katıldım çok iyi. Takım çalışması ve sorumluluk çok iyi. Verimlilik çalışma çok iyi. Sınıf değere, çevreye duyarlılık çok iyi. Sınıf başarı durumu çok iyi. İmzalar: Okul müdürü Çetin Yılmaz, sınıf öğretmeni Özlem Barışcan, Veli imza atmamış. Annem imza atmamış. Ve bütün karne notlarımı gösterdim arkadaşlar. İkinci sınıftaki karne notumu da göstermemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.